Milattan önce 247 yılında Hannibal dünyaya geliyor. Babası Hamilkar Barca 1. Pön Savaşı'nda Romalıları yeniyor. İşte bu savaşta Hannibal 9 yaşında. 9. 9 yaşında bir çocuk savaşa gider mi? Bu adam oğlunu götürüyor. Neden biliyor musun?
Neden abi?
Oğlu başının etini yiyor. Beni de götüreceksin.
Savaşa gitmek için.
Tabii beni de götüreceksin diyor. Beni imtihan et diyor. Karşıma adam koy, yenmezsem götürme diyor. Hannibal böyle bir adamdır. Ardından savaşı kazanır. Birinci Pön Savaşı. Sonra babası ölür. Yerine Hannibal Barca İspanya Kuvvetler Komutanı olarak başa geçer. 26-27 yaşlarındadır. İspanya'dan İtalya'ya doğru gitmek ister. Neden? Çünkü eğer kendisi Roma'ya saldırmazsa Roma'nın Pön Savaşı'nın intikamını almak için saldıracağını bilir. Ama bu arada Roma İmparatorluğu'na saldıracakken müthiş bir laf çıkar. Romalılar bizim geleceğimizi biliyorlar. Aklına kimsenin gelmeyeceği 20 küsür kilometrelik yokuşu olan 80-90 kilometrelik Alp dağlarını eksi 40-50 derecede 100'e yakın fil ordusuyla beraber 100 bin kişilik ordu ile geçer. Fakat bu arada Güney İtalya'yı ele geçirir. Onlarla müttefik olur. Roma'ya doğru vuracakken kendi yaverleri tarafından satılır. Ve kendi adamları Hannibal'ın idamını isterler.